Bugün bir kez daha tanık olacağız. Bol heyecanlı, nefesleri kesecek bir karşılaşma bizleri bekliyor.
Please welcome everyone, our lads.
Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde.
And now, lining up for Galatasaray, number 6,
Dostluk maçı diyoruz ama dostluk sadece adında.
Eskiden dostluk derbisi diye bir şey yoktu.
Sanchez.
Rakipler arasındaki mücadeleyi hizada tutmak zordur.
Number 34, Lucas Torreira.
Yani ortalık darmaduman olacak demiyorum ama işlerin kızışması mümkün.
Number 10, Sane. Number 45, Osimhen.
Ve başladık. Galatasaray Fatih Karagümrük'e karşı. Hem eski hesaplaşmaların hem de taze umutların maçı olacak. Birilerini arıyor.
Bunu tekrarlayabilirlerse güzel bir gol fırsatı yakalayabilirler.
Enfes bir hamle. Osimhen. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Yani bulunmaz fırsat kaçtı gerçekten. 100 kere olsa 99'unda biliyorsun ne diyeceğimi.
Barış Alper Yılmaz. Çok güzel gördü. Bir kafa. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Leroy Sané topla buluştu. Sağa doğru. Orta geliyor. Müthiş kafa. Gol! Galatasaray'ın golü. Vurucu darbe geldi. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
The goal scorer for Galatasaray after 13 minutes is number 45, Osimhen.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Galatasaray harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Evet, skor 1-0. Defansın arkasına Osimhen açıkta topla buluşuyor. İlerliyor. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma.
Cesurca mıydı, pervasızca mıydı karar veremedim. İkisi birden de olabilir.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Evet, ölçüp biçip oynadı. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Sola oynadı, topu karşıladı, içeri bir göz gezdirdi. Eren Elmalı topu uzaklaştırmayı başarıyor. Pasını verdi. Topla buluşan Victor Osimhen. Sağa oynuyor. Yunus Akgün içeri sürmeyi deneyebilir. Yunus Akgün kontrolü eline aldı, ileriye doğru gidiyor. Bitirebilir mi? Galatasaray hem etkili oyunun hem de önde olmanın tadını çıkarıyor.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Aradan bir pas. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Offside yok. İşini güvenceye almak istiyor. Güzel bir pas geldi. Çok güzel oynadı. Topu uzaklaştırdı.
Yunus Akgün pası yakalamak istiyor. Müdahale geldi. Topu vakit kaybetmeden şut çekiyor. Uzaklaştırmayı başardı. Geniş oynuyor. Tehlikeli bir pas.
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
Etrafında kimse yok. Umut vadeden bir pozisyon. İşte orta geldi. Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu. Ayak koydu. Ani bir kontratak şansı. Geçmeyi başardı. Enfes müdahale.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
There will be 1 minute added time.
İstediğini bulamadı. Top out'a çıkıyor. İlerlemenin yolunu buldu. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Büyük bir mücadeleye tanık olduğumuz ilk yarının ardından fark yalnızca bir. Keyifli bir karşılaşma.
İlk yarıda oynadıkları bu güzel futbol taraftarlardan büyük beğeni topladı. İkinci yarıda da bu etkili oyunu sürdürmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum.
İyisiyle kötüsüyle tam bir derbi izliyoruz. Heyecan verici mücadele pek hız kesecek gibi görünmüyor. Galatasaray devreyi 1-0'lık skorla önde kapattı.
Just a quick announcement, it is now time for our special lottery. Please grab the tickets you were given when you were walking through the gates. Everyone, please welcome our players to the field. Substitution for Galatasaray, number 53.
İkinci yarı başladı.
Coming on to replace him is number 99, Lemina.
1-0 dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Kanada doğru yolluyor. Diğer kanada oynamayı tercih etti. Derin oynuyor.
Bugün bu tür bir pas denemesini ilk kez görüyoruz. Oyunu açmak için geldiği belli.
Torreira şimdi içeri kaçabilecek mi? İki takım arasında yalnızca tek fark var. Sane. Sane sol kanatta tüm hızıyla ilerliyor. Vites yükseltiyor. Ceza sahasına orta.
Savunma ve kaleci için çok hızlı bir top.
Joao Camacho ileri hücum ediyor. Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. Bir taç fırsatı. Kurtulmayı başardı. Topu alıyor. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Lemina güzel sıçradı. İyi denedi. Galatasaray değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Yüksekten bir top. Out. Maçın son 15 dakikasına girmek üzereyiz. Sane. Balkovec. Yunus Akgün kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Müthiş bir kafa. Bu pozisyonu değerlendirmesi lazımdı.
Bu noktada gol yemenin geri dönüşü ve telafisi olmadığını çok iyi biliyor. Maçın dönüm noktalarından birini izlemiş olabiliriz.
Galatasaray belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği. Teknik direktör sinirli. Takım açıkça öngörülebilir bir oyun sergiliyor.
Müthiş bir ayak hakimiyeti. Takım arkadaşını yolladı.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Güvenli oynuyor. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz. Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Şalai
There will be 1 minute added time.
ve topu tekrar kazanıyorlar. Maç sona eriyor. Galatasaray kazandı. Attıkları tek gol yetti. Hangi açıdan bakılırsa bakılsın güzel bir galibiyetti. Osimhen maçın adamı ödülünü alıyor. Bu kimse için sürpriz olmadı tabii. Son düdük geldi. En etkileyici an senin için hangisi diye sorsam?
Bu mükemmel bir galibiyetti. Bunun gibi maçlarda tabeladaki skor maçta olan her şeyi meşru kılıyor.
And a quick reminder today that parking in the area around the stadium is strictly forbidden.
Taraftarlarla beraber galibiyeti kutlayan oyunculara bakın. Eski ateşli derbileri hatırlatan bir sahne.
Please use parking provided by the club or any other paid parking facilities in the area.
Yorumcu arkadaşıma ve size teşekkür etme vakti geldi. Herkese iyi akşamlar.
Ben de teşekkür ederim.